Dünya çapında koronavirüs salgınına karşı uygulanan önlemler nedeniyle zorla evlendirilen çocukların aşırı oranda arttığı ifade edildi. Çocuklara yardım örgütü olan Save the Children tarafından hazırlanan bir rapora göre koronavirüs salgını nedeniyle evlenmeye zorlanan kız çocuklarının sayısı yıl sonunda dünya çapında beş yüz bin artacak.
Dünya çapında koronavirüs salgınına karşı uygulanan önlemler nedeniyle zorla evliliklerin aşırı oranda arttığı ifade edildi. Çocuklara Yardım Örgütü Save the Children'ın cinsiyet adaleti uzmanı Gabrielle Szabo, örgütün Londra'daki merkezinde yaptığı açıklamada, sadece içinde bulunduğumuz sene boyunca dünya genelinde fazladan beş yüz bin kız çocuğunun evliliğe zorlanacağından yola çıkıyoruz dedi. Save the Children'ın konuyla ilgili hazırladığı raporun tanıtımında bir konuşma yapan Szabo, salgından önce her yıl evlenmeye zorlanan kız çocuğu sayısının ortalama on iki milyon olduğuna dikkat çekerek, salgın süreci ve sonrasında iki bin yirmi beş yılına kadar bu sayıya iki buçuk milyon kişinin daha eklenmesini beklediklerini belirtti. Szabo, salgın döneminde ailelerin işlerini kaybettiğini, okulların kapalı olduğunu ve sokağa çıkma yasakları sebebiyle aile içinde şiddet ve tecavüz olaylarının arttığını vurguladı. İlgili rapora göre dünya genelinde on üç on dokuz yaş arası hamilelik oranı da salgın döneminde önemli oranda artıyor. Sadece iki bin yirmi yılında bu yaş grubunda fazladan yaklaşık bir milyon genç kadının hamile kaldığından ya da kalacağından yola çıkılan rapor, on beş on dokuz yaş arası kadınlardaki ölüm sebeplerinin başında hamilelik ve doğum sırasında komplikasyonların geldiğini ortaya koyuyor. Save the Children raporunda işaret edilen bu tehlikelere karşı salgınla mücadelede kız çocuklarının durumunun da her zaman hesaba katılması talep ediliyor.